Çok teşekkürler bu arada. Statü olarak bir farkları yok. Şu an Smackdown genel olarak daha çok rating getiren bir show ama bundan birkaç yıl önce Raw'dı yani.
It over to SmackDown. Well,
Hep değişiyor. Bir Smackdown şey yapıyor ama Raw genelde daha böyle ön planda bir show. Raw daha eski bir show.
done in the past.
Oh, you're absolutely right, Byron. It's a very real possibility. But Damian
United States Championship. Görseli mi değişmiş, bana mı öyle geldi?
no doubt about it. Priest States champion and has done so in thrilling
Kemer maçı görseli. Kross maç sonu gelip bayılsın yeterli olur. Ben mutlu olurum öyle bir şey olsa. <clears throat> Hadi arkadaşlar. Günün ilk maçına başlıyoruz. Jeff Hardy United States şampiyonu Damian Priest'e karşı kemer maçı. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Right? He defeated Sheamus last week. He's defeated Jeff Hardy in singles competition, in triple threat matches. You always look past a guy like this.
Canberk, sen en son 2009'da mı izliyordun?
That could happen tonight.
You're absolutely right about that, Jimmy. But I
<laughs> Jeff Hardy, Matt Hardy mevzuları.
on such a level right now that nothing
Ben en son ikisinin feud'u 2009'da hatırlıyorum.
off his game. Case in point.
Knocked off his feet to the cover.
Rekabetini yani.
Not quite yet.
Evet değil mi? Bak nasıl anladın.
Hardy has a tremendous amount of respect for Damian Priest. Has gone as far as saying, I see a little bit of myself in Damian Priest.
Abi yarım saatte şu alttaki Raw yazısının gitmesini bekliyorum.
It's not about his size, speed, his versatility, his unorthodox attacks.
Raw yazısı gitmez.
Every time he gets in there.
Oh my goodness. And it's Hardy's experience that was just negated by a massive kick by
Bak bu akşam Goldberg'le Bobby Lashley'nin face to face'i duyuruldu şu an.
the outside.
Goldberg'in geleceğini biliyorduk ama face to face yapacaklarını bilmiyordum. Face to face varmış. Hadi bakalım.
Fighting his way out of harm's.
Kesin bir spear bir şey yiyecek Lashley. Hurt Business bak muhtemelen hemen size çizeyim mi?
Dangerous.
Hurt Business gelecek. Jeff Hardy çok fena düştü.
Hardy crashes.
Hurt Business gelecek. Muhtemelen Goldberg o sinirle üçünü de indirecek.
You know his tricks.
Ya da ikisini indirecek, diğerlerini Bobby Lashley kaçacak.
Wherewithal from Damian Priest, understanding as much as I respect this is the United States Championship.
Jeff Hardy şimdiden yoruldu abi artık. Eskisi gibi değil.
Fellas, watch the top of your Damian Priest thought about taking a high risk.
Ama baya yani
Hardy out of the way. Priest changed directions. Here he comes.
Oh! Rolling right United States champion, clearing house.
kafa çarpacaktı yalnız ha. Jeff Hardy. Bu arada zaten içeri giremeyecekti. 8 olmuştu.
Welcome back to
Bununla ilgili içerik üretiyorum. Yani içerik yapan çok az sayıda. Twitch'te zaten yok. Türklerde.
Jeff Hardy.
İşte ben geldim. Sonra bizim Yağız Aspro var. Arkadaş var. O geldi.
Fight his way out of a desperate situation.
Onat falan gelmişti. Ama genel olarak kalıcı şekilde sürekli içerik üreten ben varım.
Comfortable to Jeff Hardy from this height.
Hani sadece izlemiyorum. Bazı maç izleme yayınlarımız oluyor.
Get the title.
WWE 2K20 oyunu var. Onda kendi şirketimiz yaptık. Enzomania diye. Orada ilerletiyoruz. Seyircilerle etkileşimli. Seyirciler kendi güreşçilerini sokuyorlar. Simüle ediyoruz falan. Çok eğleniyoruz biz yani. Beklerim yani.
Priest. And they, oh!
Alternatif bir eğlence
With a monstrous kick.
sunmaya çalışıyorum insanlara.
Priest using that 6-foot
Ben de eğleniyorum tabii. Ben eğlenmezsem olmaz o iş.
against Jeff Hardy. Now Priest looking to end this.
This could be the reckoning.
Hardy able to escape.
Gümüş katılayım. Ben her gün içerik üretiyorum. Yani bir şeyler yakalamak istiyorsan bayağı şey izleyebilirsin oradan. Çok teşekkür ederim bu arada.
Hardy.
And his legs have been the difference in this match So far, but a beautiful clothesline by Jeff Hardy.
Oh!
Twist of
Beautiful clothesline. Twist of Fate geldi şu an.
We are on the verge of seeing a new United States champion.
Daha bitmez.
Oh, the crowd is feeling it. You know what they want.
Watch Wrestling var aynen.
He goes airborne.
Hardy could taste the United States Championship from the top.
Jeff Hardy geliyor. Yapamayacak yine. Yine aynı şekilde bir
Jeff Hardy.
hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yine aynı bir reverse.
Swanton bomb landed a little awkwardly.
O Swanton Bomb yaptı.
Make the cover, Jeff.
Hardy just got a cover.
1, 2, oh!
Oh,
Damian Priest bozdu. Roll up mı?
And it's over!
My goodness.
What a turnaround!
Here's your winner and
Swanton Bomb'ı roll up'la <laughs> reverse dedi ya. <laughs> Abi bari roll up'la bitirmeseydin ya.
A heartbreaker for Jeff Hardy. You don't get any closer than that.
Bu mu yani? Jeff Hardy, Damian Priest'in United States rövanş bu mu yani?
Actually getting home with Damian Priest reminding Hardy he's tougher than a boy named Sue, smarter than one Jeff Hardy on point swanton countless opponents away, but the momentary hesitation allowed Priest
Birinin gelip saldırması lazım. Yapmayacaklar. Ben birini istiyordum da. Ya bak her zaman beklemem böyle ama bu maça birinin karışması mantıklı çünkü Damian Priest'e yeni bir feud lazım. Sheamus eğer devam edemeyecekse, sakatsa burnundan. Bu çok boş bir maç oldu. Bu tamamen vakit doldurmak için bir maç oldu. O biri gelirse okey.
and retain the United States Championship.
Biri bir şey yaparsa okeyim şu an.
that is just pure championship will who continues week after week to impress the entire WWE Universe.
Ya her zaman roll up'la bitmek kötü değil. Ama bu sıktı beni.
Damian Priest realizes that's the sort of effort it's going to take week after week to remain United States champion for a long time.
Jeff Hardy yok, alkışlatacaklar ya, tamam. Ya Jeff Hardy alkışlatıp Raw'dan SmackDown'a yollayacaklar gibi geliyor.
In the history books.
Now watch it again because you won't be able to believe it.
Bomboş bir maç şu an.
Look at that awkward landing.
Bomboş bir maç abi.
Was that the difference?
The momentary hesitation, and it wasn't much more than a second, second and a half by Hardy.
Anlamsız bir maç.
But it was enough time for Priest to gain his width and pin his challenger.
Eminim Damian Priest'ten daha yetenekliyimdir. Ya Damian Priest ya bana şey gibi geliyor arkadaşlar. Size de öyle mi bilmiyorum da.
Obviously, a disappointing outcome, but knowing you've been drafted to SmackDown, is there anything you want to say to the WWE Universe?
Ha dur, Jeff Hardy ile şey yapıyor şu an. Sarah Schreiber. WWE Universe'e bir şey söyleyecek misin?
First of all, I love y'all.
SmackDown'a draft oldun. İlk olarak. Hepinizi seviyorum. Jeff Hardy'den bir konuşma geliyor.
It's so good to be in front of you again, and I've been to the highest of highs in WWE.
2009'da izleyip bu adama hasta olan adamlar hala.
I've also crashed back down to reality from time to time. With that said, I think going into SmackDown might be the perfect opportunity to see a different side,
Ya şu an bu tamamen Jeff'i alkışlatmak için yapılmış bir şey yani. Kolluklarında değil mi? 2009'da izleyenler Rey ve Jeff'çidir zaten. Rey Mysterio, Jeff Hardy.
a different evil.
Jeff Hardy'yi alkışlatmak için şu an tamam. Yani çıkar yolla da maç kötüydü ya.
And over the next couple weeks, I'm still here on Monday Night Raw, so I intend to make the most of it. I love y'all so much.
Hold the phone there, Mr. Hardy.
Austin
Austin Theory Geldi lan.
Austin Theory drafted Friday night on SmackDown to the Monday Night Raw brand via NXT.
Austin Theory geldi. Elinde telefonla geldi. Fotoğraf mı çekilecek?
You want to talk about a blue chip prospect?
Ne yapıyorlar lan? <laughs> Dur bir dakika.
Hit a home run with Austin.
Elinde telefonla geldi.
So sorry, no disrespect at all, Jeff. No disrespect.
Çok sana saygısızlık yapmayacağım.
And true.
Ben Austin Theory'yim. Benim hayalim gerçek oldu. RAW'dan gitmeden son bir kez fotoğraf çekilemeyecek muhtemelen.
Now I'm standing in the ring with the legendary Jeff Hardy.
Efsane Jeff Hardy ile ringdeyim şu an. Bu benim için çok güzel bir şey diyor. RAW'a draft oldum diyor.
My whole childhood, I grew up watching you. You
Benim bütün çocukluğum seni izleyerek geçti diyor Austin Theory.
motivated me. And look where it's gotten me, Jeff.
Bana çok büyük ilham oldun diyor şu an Jeff'e.
Look, I don't mean to fanboy right now, but is there any way
Fanboy olmak istemiyorum ama diyor. Bir selfie çekilebilir miyiz?
I had high hopes for Austin Theory.
Saldırıp heel mi olacak?
The man wants a selfie with Jeff Hardy.
This kid is green.
Galiba saldıracak.
I've never seen anything like this before.
Hazır mıyız?
Not in a ring.
Well, he's new to Raw. I mean,
He's a fanboy. I thought Austin Theory was supposed to be a... Oh!
Ha işte.
Go.
İşte. Beklenen şey abi.
Second. I take back everything I just said.
Yeah, so much for being a fanboy.
This is
Jeff Hardy yine mal oldu.
Austin Theory is wise.
<laughs> Jeff Hardy bir yüzü gülmeyecek mi oğlum bu adamın lan? 25 yaşında Theory, evet işte. Be işte.
Jerk move by
<laughs> Bir de gitti yerdeyken selfie çekiyor.
To the top, Saxton. Nice guys finish last. Austin Theory making waves for him
Harbiden fotoğraf çekmiş bu arada yerdeyken.
on Monday Night Raw.
Got his selfie too.
<clears throat> Kesin paylaşacak onu Instagram'ından falan. Bak. Takip edin. Kesin paylaşacak.